Kalk lan. Kalk. Kalk yürü.
Yürü lan aşağı, yürü lan aşağı.
Allah!
Yürü lan aşağı.
Sadat abi, biz niye bu kadar büyük çukur kazıyoruz?
Sana ne lan? Kaz işte, bir bildiğimiz var herhalde. Gidin getirin çocuklar.
Ağırlaşmış lan bu. Yavaş oğlum, dursun.
At onu bana. Reise vereyim. Ne bakıyorsunuz lan? İndirseniz aşağı. Ulan bir de size güvendik abi dedik lan. Yapılır mı lan bu bize orospu çocukları? Yapılır mı lan?
Ne yaptık biz abi?
Nerede lan paket? He?
Abi.
Nerede lan paket?
Abi, abi, abi.
Hı?
Abi Allah belamı versin, bilmiyorum ne paket ya.
Yalan söyleme puş! Lan oğlum Nizam her şeyi söyledi zaten lan. Lan ulan adi herifler başından beri her şeyi biliyordunuz değil mi lan? Lan bir gün geç kalsak herif kaçıyordu, ev arabayı her şeyi satmış. Şimdi söyle. Bak belini deşeceğim, söyle lan!
Dur Sadat abi, ben, ben paketin yerini biliyorum.
Git bak şununla.
Kalk lan. Çık.
Paketin içinde ne var ya?
Sana ne lan, yürü.
Burada olacak. Bir dakika. Ya ben bunları kaldırayım.
Nerede lan?
Ah bak şurada. Al.
Çekil kenara.
Ulan bir sesini çıkar var ya. Bir sıkarım var ya. Ver şunu. Ver şunu. Celal abi. Ha, ben Sudi. Ha, o Sudi. Abi. Halis abinin yerini biliyorum. Paketinde. Sorma abi. Sorma abi, Nizamettin abi de vurmuşlar. Ha, tamam abi. Halis'in kaliteleri burada inşaatta. Peki abi. Bekliyoruz abi. Sorma lan. Sen beni kaz mı sandın? Kaz mı sandın lan? Ulan sen. Tamam. Gebertirim. Yavaş. Yavaş yavaş.
Nerede kaldı lan bunlar? Git bir bak şunlara.
Ne yapıyorsun lan sen? Bırak lan onu hemen. Lan bırak dedim sana.
Abi! Zaten korkuyorum, heyecanlanıyorum, bak bağırma. Bak sıkarım ha.
İndir lan silahını. İndir lan.
Bırak lan onu. Yemin vururum buna.
Vurayım mı Sedat söylesene? Vurayım mı?
Sakin ol tamam mı? Şeref sakin ol. Sedat söyle Şeref'e sakin olsun tamam mı? Yoksa sıkarım ha.
Tamam tamam.
Kıpırdamıyorum, siz de kıpırdamayın tamam mı?
Tamam.
Ben bıktım sıkacağım ha. Sedat bak paket bende. Ben paketi sana vereyim. Sen al abimi bırak. Sonra konuşalım. Sonra ben Koray'ı bırakayım. Sonra... Ya biz yanmışız ya.
Sen önce Koray'ı bırak sonra konuşuruz.
Yo, bekleyeceğiz.
Niye lan?
Düşüneceğim.
Çabuk düşün lan! Niye bekliyoruz lan? Kim geliyor?
Ulan orospu çocukları! Size!
Abi!
Doğru konuş lan. Sıkarım ha.
Yanlış bir şey yapma dağıtırım ha. Paket nerede?
Abi paket bizde.
Halis abim nerede?
Halis abi de burada. Altta.
Sen mi aradın nene?
Ne nenesi? Şişko! Kaç saat oldu? Nerede kaldın sen?
Ayıp oluyor ama.
Bana bak içeride benim oğullarımı öldürüyorlar. Kan gövdeyi götürüyor. Anladın mı sen? Hadi ne duruyorsun? Gitsene. Hadi.
İhbarı kim yaptı?
Ben! İçeride oğullarımı öldürüyorlar.
Tamam teyze. Halledeceğiz şimdi merak etme. Siz gidin beyler. Biz bakarız.
Kim abi bunlar?
Sus oğlum konuşma. Şevket bu. En son bulaşacağım pislik bunlardır. Almayalım başımıza belayı. Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Sen git teyzeyi bekle. Hadi yürü.
Niye gönderdiniz onları? Adam lazım adam.
Tamam teyze.
Ulan puşt herif sen çağırdın değil mi bunları? Ulan orospu çocuğusun sen lan. Yemin ediyorum vuracağım seni.
Lan Sedat mısın nesin oğlum? Kes lan tıraşı yoksa vururum ha.
Bana oğlum deme.
Ne oluyor lan burada?
Şevket abi sen nereden geldin buraya ya?
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ulan ortalığı ayağa kaldırdınız lan.
Ee, sen ne diyorsun ya bunlar? Halis abi mi öldürdü bu ibneler?
Kim öldürmüş lan abinizi? Biz öldürmedik. Onlar yaptı.
Hop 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 hop. Ulan oğlum sen kime silah çekiyorsun lan?
Abimi öldürdünüz lan siz.
Ne abisi lan? Sakin olun, sakin. Ne yani? Şimdi tak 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 burada herkes birbirini mi vuracak? Ha? Amerikan filmi mi lan bu? Nerede görülmüş böyle şey? Bu iş karışık oğlum. Abin Halis bizi yakacaktı unutma. Biz sizle daha önce de iş yaptık.
Bunlar paketi istiyor abi.
Bak kardeşim. Bu paket sana da, bana da, senin patronuna da, herkese de zarar verir. Şimdi burada olay çıkarmanın bir alemi yok. Herkes silahlarını indirecek, konuşacağız.
Ama siz?
Aması falan yok Celal. Sen de kardeşini kaybettin, onlar da. İndirin lan artık şu silahlarınızı.
Tamam.
Yalnız bu iş burada kapandı, kimse zannetmesin.
Medeni insanlar gibi oturup konuşuruz. Herkes büyüklerine gerekli mesajı götürür, ondan sonra karar verilir. Ne olması gerekiyorsa o olur. Verin şu paketi bana.
Silahları da verin. Sen de mezarın parasını ver.
Şevket abi size kim haber verdi?
Telsizden ihbar oldu. İnşaatı duyunca kalkıp biz geldik. Allah'tan biz geldik. Hadi yürüyün.
Çocuklarım ne oldu?
Ya dur be teyze dur. Bir şey yok. Ali, Sudi. Gördün mü bak?
Ah aslanlarım benim.
Hepsi arkadaşlar arasında bir tartışma çıkmış o kadar.
Çok şükür.
Hadi sen de git artık. Siz de yarın buradan gidin. Biz burayı hallederiz.
Zaten gideceğiz abi.
Ali abi.
Hı.
Ne oldu yani şimdi?
Ne olduysa oldu. Bize ne? Biz zaten gidiyoruz. Hadi.